Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın Irak ve Suriye'de kritik bölgeleri ele geçiren terör örgütü IŞİD'i etkisiz hale getirmek için geniş bir koalisyon oluşturma girişimi Cidde'de gerçekleştirilen zirvede Türkiye sonuç bildirisine imza atmadı. Cidde'de gerçekleştirilen zirvede Türkiye'nin sonuç bildirisine imza atmadığı, ABD'de ilk olarak Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Marie Harf'ın ağzından doğrulandı. Harf bir soruya verdiği yanıtta zirveye katılan ülkelerin hepsi imzalamadı bildirgeyi. Körfez ülkeleri Mısır, Irak, Ürdün, Lübnan ve ABD imzaladı dedi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Marie Harf, Türkiye'nin bildiriyi imzalaması konusundaki görüşmelerin bugün Ankara'ya gelmesi beklenen Dışişleri Bakanı John Kerry'nin ziyareti sırasında da ele alınacağı söylendi. Harf, Cidde'den Ankara'ya geçerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Ahmet Davutoğlu ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşmesi planlanan Kerry'nin görüşmelerde iki ülke arasındaki ilişkiler, bölgesel konular, Irak'la Suriye'de güvenlik ve istikrarın sağlanması gibi konuların ele alınacağı söylendi. Kerry'nin IŞİD tehdidine karşı koymak için izlenecek yöntemleri görüşmek üzere Türkiye'den sonra Mısır'a, oradan da Fransa'ya geçeceğini anlatan Harf, kendisine yöneltilen bir soru üzerine tehdidin boyu ve içeriği değiştikçe bizim tepkimiz de değişiyor dedi. Türkiye'nin Cidde'deki bildirgeye imza atmaması Amerikan basınında da geniş yankı uyandırdı. NATO üyesi ve stratejik ortak Türkiye'nin 49 Musul Konsolosluğu çalışanının IŞİD'in elinde rehin bulunduğunu, Suriye ile uzun bir sınırı olduğu bilgisi paylaşılırken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde IŞİD'i terörist örgüt olarak nitelemediğine de dikkat çekildi.